Ben kabul etmiyorum bu iddiaları. Bu Suriye vatandaşına ben e, ev verdim. Bu mahallede iki bin liradan aşağı ev yok. Ben bunlar mülteci diye, gariban diye altı yüz liraya ev verdim ben bunlara. Bunlar e, sonuçta evimi yaktılar. Yardım kurumlarından, devletten, derneklerden yardım alayım diye yardım e, evimi yaktılar. Ben e, kanunu, e, e, hukuku kanunlarımı başlattım. Bunlardan e, e, hakkımı almak için de, hukuku kanunlarımı başlattım ben. Evet, süreci başlattım. E, ben kamu görevlisiyim. Emniyetin e, bekçiydim, kamu görevlisiyim ben. Ya ben bunları ne tehdit ettim, ne bir şey ettim. Bunlar sonuçta benim evimi yaktılar. Video beni tahrik ede ede video kayıtlarını oluşturdu. Beni tahrik ede ede video kayıtlarını oluşturdu. Sataşma yaptı, beni tehdit etti. Ben bunu şikayetçi oldum, polise şikayetçi oldum. Poliste ifade verdim. Bu şikayetini geri al diye bana tehdit ediyor. Suriye vatandaşı benim evimi kasten yaptı. Sobanın etrafına yanıcı maddeler dökerek evi ateşe verdi. Kasten yaktı bu Suriyeli vatandaşı benim evimi.
Arkadaşlar bak, ev sahibi bana baskı yapıyor, tamam mı? Polis molis bak bana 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 seni öldüreceğim mi diyor, ben seni öldürürüm diyor. Bak ev sahibi Türk Önel Mermer. Ev sahibi sözleşme var, bir yıllık var.
Ya
Beni bağırıyor çağırıyor, ev yandı, geri yaptık, her şey yaptık. Benden bağırıyor çağırıyor, ben seni öldürür diyor. Heh.
siktir hadi lan.
Heh, ben seni öldürür diyor.
Öldürürüm bak, burada öldürürüm seni burada.
Burada mı öldürür? Tamam. Ya arkadaşlar bak ya, pencereden geliyor ya ev sahibi bana. Her her taraftan bana geliyor ya. Allah aşkına böyle olur mu ya? İslam'da böyle var mı ya?
Çap, saplayacağım bıçağı bak, kirayı getir. Kirayı getir. Bak.
Dışarıya çık. Dışarıya ben sana vereceğim.
Çık, getir, getir.
Dışarıya çık. Biz ne anlaştık? Bir ay yok değil mi? Bu ay...
Ben istemiyorum, onu alıyorum, onu da alıyorum.
Ha?
Onu da alıyorum ben. Çay, alıyorum, alıyorum.
Yok sen sen
Geçtim çayımı.
sen kelime ağzından ağzından bir kelime çıktı, almayacağım dedi.
Sen evi keyfi yap. E, olmaz, alıyorum. Alıyorum ben. Alıyorum, onu da alıyorum. Kirayı getir. Bak benim, benim başımı belaya sokma, kirayı getir. Şerefsizim bak, seni öldürürüm bak, kirayı getir burada. Şerefsizim seni öldürürüm bak, kirayı getir.
Bu direci var lan! Bıçak!
Kirayı getir.
Arkadaşlar bak, bıçak alıyor, bana baskı yapıyor bak. Bak. Bak bıçak elinde bak.
Kirayı getir lan.
Bak.
Tamam tamam.
Kirayı getir lan.
Bak bıçak elinde bak. Beni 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 saldırıyor bak.
Sen çıkacak mı kiracını?
Bak.
Ben çıkaracağım.
Ben vereceğim kirasını. Çıkın.
Çıkın, çık.
Yok çıkmayacağım. Ben nereye gideceğim abla? Bir sözleşme var.
Kirayı getir.
Ben nereye çıkayım?
Nerede söyle?
Kirayı getir.
Var bir sözleşme var.
Kirasını ver.
Vereceğim.
Niye?
İleriye vereceğim.
Ver.
Altı ay vereceğim ileriye. Beklemiyor akşama kadar Adam gelecek.
Getir. Getir. Getir kirayı getir.
Tamam vereceğim.
Getir.
Tamam bir dakika.
Getir lan.
Tamam Ünal amca vallahi kirası ben.
Önem amca vereceğim ya. Eline öpeyim. Hı, hı,
Öldür lan bunu öldür lan bunu böyle.
O kirası benden.
hı, hı, hı.
Oğlum sen öl, öl, getir lan getir.
Eline vereceğim ya. Elinde vereceğim. Tamam vereceğim.
Getir lan.
Ya vereceğim.
Getir lan işte. Şimdi getir, sende var para.
Ben